Merhabalar sevgili kovalar ve özellikle yükselen burcu kova olan herkese evime hoş geldiniz. Haziran ayı gündemimle karşınızdayım. Haziran ayı çok hareketli, mutlaka bir dakika boşluğunuzun kalmaması gereken, çok çalışmanız gereken bir aya işaret ediyor. İşleriniz mi açılacak, para konusunda mı hızlanacaksınız, hepsini konuşacağız. Ama tatil gündeminiz pek yok. Bir iki gün kaçıyorum derseniz siz bilirsiniz ama tatil gündeminiz yok, bir kere onu söyleyeyim. Sevgili kovalar, altıncı evinize Venüs geliyor. Yani işinizle ilgili bir fırsat, bir para fırsatı, iyi bir etki. Venüs'ün Jüpiter'le de güzel bir açısı var. altıncı evinizdeki Venüs'ü iki Haziran'dan yirmi yedi Haziran'a kadar çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir iş bulabilirsiniz. İşiniz de olabilir ama ikinci bir işiniz de olabilir. Ve işsiz Kova burcu için, ki zannetmiyorum pek işsiz kalmaz Kova burcu, hemen yeni bir iş bulma ihtimaline işaret ediyor. İyi bir işe işaret ediyor. Dolayısıyla Venüs etkisinde işbaşı yapma ihtimaliniz var. Şimdi Merkür'ün retrosunu unutmayacağız. Merkür sizin beşinci evinizden retroda. Dolayısıyla aslında beşinci ev gündeminizle retroyu konuşuyor durumda olacağız. yirmi üç Mayıs'tan itibaren, yirmi dokuz Mayıs'tan itibaren Merkür retroydu ama ben onu Mayıs ortasından itibaren gölgeli enerjisini alırsınız diye uyardım size. Dolayısıyla çocuklarla ilgili bir gündem aksayabilir. Bir sevgiliniz olabilir, evli olmayıp da mesela bir sevgiliye işaret edebilir. Bir sevgiliniz varsa da o zaman e, bununla ilgili bir Merkür Retrosu'nda ayrılık, yanlış anlaşılma, bir şeylerin açığa çıkması, asıl fikrinin, gerçek gündeminin, gerçek fikrinin açığa çıkması, sizinle ilgili gerçek düşüncelerinin açığa çıkması olasılığı çok yüksek. Ben aslında evlenmek istemiyorum ki diyebilir, sizi şaşırtabilir. Ben aslında sadece dostluk, arkadaşlığa razı değilim ki sevgiliyiz madem evlenelim diyebilir. Yine şaşırtabilir. Dolayısıyla bir şaşkınlık içinde kalacağınız gündeminiz olabilir. Şimdi bana bir kova danışanım dedi ki evli değilseniz çocuk gündeminiz olmayabilir, sevgiliniz gündeminiz olabilir dedi. Şimdi gökyüzü özellikle etik değerlere bağlı kalanlar için öyle söyleyeyim. Hem evlisiniz hem bir sevgili, böyle bir gündem olamaz. O yüzden doğum haritanızı okuyorken transitlere baktığımda o günü anlatıyorken evlilik önceliklidir ve evliliği bahsederim. Ayrıca da bir sevgiliyi işaret eden pek bir şeyi orada yakalayamayız. Evlilik ve çocukları görürüz. Bunların önceliği var. Demek ki neymiş? Gökyüzü aslında etik değerlere bağlı kalmayı, arkadan iş çevirmemeyi öncelikle öğütlüyor. Demek ki neymiş? Sizin eğer evli değilseniz de bir sevgiliniz varsa o zaman o sevgili gündem e, anlamına geliyor. Dolayısıyla altıncı eviniz, beşinci eviniz bu hafta, bu ay boyunca çok hareketli ve çok gündemde ön planda. Merkür Retrosu yirmi üç Haziran'da bitiyor ama yine bu ayı gölgeli etkileriyle birlikte kapatırız. Temmuz'da rahata ereriz, onu söyleyeyim. Gelelim yedinci ev evlilik alanına, iş ortaklığı alanına. Ayın on birinde Mars Yengeç Burcu'ndan artık Aslan Burcu'na geçiyor. Daha iyi bir enerji verecek ama sizin yedinci evinize geliyor. Dolayısıyla bir karşılıklı restleşme, kavga demeyelim de bir şeylerin açığa çıkması, mesela sizden birikmiş bir para biriktirmiş olabilir, eşiniz birikmiş olabilir. Birikmiş bir borç olabilir veya bir kredi kartı borcu bir şey olabilir, bir kumar borcu olabilir. İşte bu borcun açığa çıkması, birikmiş paranın açığa çıkması, yani sizi şok edecek, şaşırtacak bir şeylerin gündemi olabilir. Özellikle beşinci ev, yedinci ev konularında Merkür'ün bir de Neptün'le karesi var açıkçası. Bir şeyler ifşa olabilir, bir şeyler açığa çıkabilir. Bilmediğiniz şeyleri öğrenmekle şok yaşayabilirsiniz. Bir ihtimal sizinle de ilgili ev, ev içinde yine karı koca ilişkisi diyelim buna. Bu ilişkiyle alakalı bir şeyler açığa çıkabilir. Dolayısıyla yedinci evinizde Mars'ın bu etkisi e, bu ay boyunca ama bir sonraki ayda da etkisi azalarak yine var. E, etik duruşunuzun dışında bir şey yaptınızsa, bir ilişkiniz olduysa, mesela bir sevgiliniz olduysa, bir ilişkiniz olduysa bu açığa çıkabilir. Bir şeyleri kademe kademe öğrenebilir karşınızdaki kişi. Yani gizli de bir şeyiniz varsa doğrudan konuşmanızda fayda var on birinden önce. Kendinizi biraz açık etmenizde ama ifşa olunan şeylere de şaşırma ihtimaliniz yüksek sevgili kovalar. on Haziran'da bir gündeminiz beşinci evle alakalı güneş tutulması olduğu için halkalı güneş tutulması, yine beşinci evle alakalı bir gündeminiz var. Çocuklar, sevgili alanı, parayla ilgili bir gündeminiz, belki de böyle bir Bitcoin, Ethereum bir şeyle alakalı spekülatif bir yatırım yaptınız. İşte onunla alakalı ve sonraki altı ay boyunca yine bu çerçevede beşinci ev konularında gündeminiz olabilir. Bekarlar için evet eğlence gündemi olabilir. beşinci ev eğlence alanı. Burada bir güneş tutulması olması ya bu konuda aksaklıklar yaşayacağınıza, tatil yapamayacağınıza işaret. Belki çok çalışıp yapamayacaksınız ya da e, belki de biraz ara verdim işime, yeni bir iş bulana kadar bir tatil yapayım da diyebilirsiniz ama ağırlıklı olarak olumlu mu olumsuz mu etki alacağınızı doğum haritanıza bakınca söyleyebiliriz. Siz de doğum haritanızda şu etkiye bakacaksınız. Şimdi bu değişken burçlardan birinde on dokuz derece ikizlerde bir güneş tutulması. Dolayısıyla bakacaksınız Başak'ta, ikizlerde, Balık'ta, Yay burcunda, değişkenlerde bir Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa mutlaka olumlu etki alırsınız. Mesela bebek bekleyen bir e, kova burcuysanız bebeğiniz olabilir. Epeydir e, bununla ilgili bir gündeminiz olduysa artık ben işte bebek istiyorum kararı aldınızsa özellikle. Eğer ki Çocuklarınız okulda olabilir, çocuklarınız bir sınava girmiş sonucunu bekliyor olabilir. İşte onlarla ilgili de olumlu bir gündem. Değişkenlerde bir Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz, yükseleniniz bunlardan biri ise yine e, mutlaka olumlu gündeminiz olabilir. Yani yay, balık, başak, ikizler son derece önemli yerleşimler bu güneş tutulmasıyla alakalı. Bu videoyu daha sonra izlediğinizde de ben size şunu söyleyeceğim. on Haziran'daki güneş tutulması bir halkalı güneş tutulmasıdır. altı ay önceden ve altı ay sonrasına kadar da etkisi sürer, devam eder. Ee, Yay burcunda bir güneş tutulması olacak Aralık ayında. Ayın galiba dördünde, dört Aralık'ta. İşte onun da altı ay önceden etkisi olacağı için birbirine etkileri karışabilir. Sürekli de sizin beşinci ev ve on birinci evinizle ilgili gündeminiz olur yıl boyu. Bu tutulmada Mayıs ayının sonundaki ay tutulması yaşadık. O da kraliyet yıldızlarının etkisi altındadır. Antares ve Aldebaran e, kraliyet yıldızlarının etkisi altındadır. Bu yıldızlarda lütfen aceleci olmayın der. Bir konuyu zamana yayın, aceleci olmayın, açgözlülük yapmayın, etik değerlere bağlı kalın, ödülü böyle gelir der. Bir koyup beş almayı unutun. Bir koyup beş almayacağız. İkiye katlasak paramızı bu yeterli. Ama mutlaka parayla ilgili güzel şanslarınız var yıl boyu zaten sevgili kovalar. Şimdi bu ayın ilerleyen günlerinde on dört Haziran'da bir Satürn-Uranüs karesi var. Daha çok kitleleri, toplumu, başka ülkeleri, bizim ülkemizi, spekülatif konuları ilgilendirir. Şimdi zaten e, toplumsal gerginlikten bahsedeceğiz aslında Satürn-Uranüs karesinde. Satürn Kova'da bu yıl boyunca iki bin yirmi üçün Mart'ına kadar, Uranüs de iki bin on sekizden bu yana Boğa burcunda. Dolayısıyla bunların kare açısı Ocak ayında da yaşadık ve Aralık'ta da yaşayacağız bu ikincisi. doksanlık açı atacak şimdi. Bu doksanlık açı tam anlamıyla kare olduğu günlerde toplum gergin olabilir. Zaten sınır ötesinden konuşanlar, burada hükümetin cevap vermesi gibi pek çok saçma sapan gündemlerimiz var. Bir şeyler ifşa oluyor mu? Evet, arka arkaya oluyor. Merkür Retrosu Mayıs ayının ortasından itibaren bizi aldı, bu konuya odaklı yaptı. Ve bilgiye aç ya da bazı bilgileri şaşkınlıkla dinliyor durumdayız. Bir şeyler ifşa oldukça, ortaya çıktıkça doğruluğunu teyit etmeye çalışıyor durumdayız. Ve izleyiciyiz. Ama benim size burada tek önerim, Twitter'a bir şey yazmayın sevgili kovalar. Facebook, Twitter vesaire sosyal medya, özellikle Twitter'a bir şey yazmayın derim. Sosyal medyanıza dikkat edin, yorumlarınıza dikkat edin, kalabalık gruplarınıza, WhatsApp gruplarınıza vesaire dikkat edin. Ve on ikinci evinizde de bir dolunay var. Psikolojinizi etkiler.
Psikolojinizi e, mutlaka etkiler, öyle söyleyeyim. Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Oğlak Burcu'nun ilk derecelerinde. üç derece Oğlak'ta bir dolunay var. Sevgili kovalar, bu da e, değiş, öncü burçlardan birinde eğer gezegen yerleşiminiz varsa Oğlak gibi, yani Oğlak'ta bir Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa olumlu etkileyecektir. Bir takım gündemleriniz tamamlanacaktır. Oğlak gibi yine Koç'ta, Yengeç'te, Terazi'de, yani diğer öncülerde de Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa olumlu sonuçlanır. Bir, bir fikrinizi ortaya atabilirsiniz. Artık anlatma, tanıtma zamanı geldi diyebilirsiniz. yirmi dördüne biraz dikkat edelim. on dört gün boyunca etkisi sürecek bunun. Bu bir dolunay, bir tutulma değil. Yalnız öncülerde olduğu için özellikle haritanızdaki öncü yükseleniniz varsa mesela, yani bir e, koç yükseleniniz, yengeç yükseleniniz varsa, e, güneş burcunuz Oğlak'ta, o zaman e, yine bundan olumlu etki alırsınız. Ama genel itibariyle söyleyecek olursam bu sizin on ikinci evinizde ve psikolojinizi etkiler. on iki ve altıncı evinizi aynı anda etkileyeceği için bana Merkür Retrosu'nda akciğerleri düşündürüyor. Çünkü ikizler üzerinde Merkür Retro. Demek ki fiziksel sağlığımıza, dolayısıyla ruh sağlığımıza dikkat edeceğiz. Covid on dokuza dikkat edeceğiz. Korona bitmiş değil. Ve bu Merkür Retrosu'nda ikizlerde olduğu için lanet gelip de yine bulmasın. Neden yine dedim? Bir Covid atlatmış birini tekrar bulma ihtimali bu dönemde daha yüksek. Eğer gezegen yerleşimleriniz öncülerde değilse. Gündeminiz böyle. beşinci evinizde Merkür Retrosu var. Ee, çocuklarla ilgili gündeminiz zamana yayılabilir. Ee, ertelenebilir. Geç gelen haber olur ama mutlaka olumlu gelir. altıncı evinize Venüs geliyor. İşinizle alakalı çok iyi personeliniz, ekibiniz olabilir. altıncı ev konuları önemli sizin için. Dolayısıyla altıncı ev aynı zamanda tabii hayvanlarınız, ev hayvanınız varsa onlarla da alakalı aşıları, onların gündemi hepsi sizin gündeminiz olur. altıncı ev iyi iş arkadaşları verir. Ee, kazanabileceğiniz kazançlı bir para odağında bir iş verir. Ee, ikinci bir iş verebilir altıncı ev. Ee, ve aynı zamanda ruh sağlığınızla iyi, iyi gelecek, ruh sağlığınıza da iyi gelecek bir etkisi var. iki yirmi yedi arasında bu Venüs'ün altıya gelişinin, onu da ifade etmiş olayım. Epeydir tedavi aradığınız bir hastalığınız varsa da Venüs altıdayken ve Jüpiter'e de güzel bir üçgen açısı var. Bunu da tolere edersiniz. Rahatlıkla iyi hekim, iyi tedavi yöntemleri bulursunuz sevgili kovalar. Benden bu kadar. Haziran güzel bir ay, dolu dolu da bir ay, öyle de söyleyeyim. Lütfen bir dakikanız bile boş olmasın. Okuyarak geçirin en azından. Ee, iyi de güzel de bir iş bulacağınızı düşünüyorum eğer işi olmayan bir kovaysanız. Doğum haritanızın analizi için bana her zaman ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerim videomun altında var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.